Şu an Hasan Ağa Organize Sanayi çıkışından hemen sonra bir kamera var. Orada otuz beş kilometre ortalama hız koridoru uyarısı vardı. Oradan başladı bakalım. Şu an Susurluk'a doğru gidiyor bu yol. İzmir yolu. Bir sonraki ilçe Karacabey, sonra e, Kemalpaşa geliyor. Şu an Nilüfer'den e, sınırdan geçtim yani. Bakalım otuz beşinci kilometrede kamera neredeymiş ona bakacağım. Evet, kırk kilometre oldu. Hala o iddia edilen hız koridorunun kamerası ortalıkta yok. Kamera olmadan nasıl hız koridoru oluşturuyorlar onu da anlamış değilim. Ama o iddia edilen tabeladaki söylenen rakam otuz yedi kilometre civarıydı. Şu an kırkı devirdim. Burada köpek yetiştirme çiftliği var. Oraya vardım. Kemalpaşa Karacabey arasında. Hala hız koridorunun kamerası yok. Yoluma devam ediyorum. ellinci kilometreyi devirdim. Şu an Kemalpaşa'ya giriyorum. Hala kamera yok. İlginç. altmış kilometre oldu. Şu an Kemalpaşa bitti. Susurluk sınırına geldim. Ben kamera göremedim arkadaşlar. Hız koridorunu oluşturacak ikinci kamerayı göremedim. Siz yerini biliyor musunuz? Onun dışında bu hız koridoru uygulamasından dolayı Bursa, İzmir, İzmir, Bursa yönü doğrultusunda herhangi bir ceza gelen var mı? Bunlarla ilgili yorumlara sizleri bekliyorum. Hepinize hayırlı yolculuklar dilerim.